Selamünaleyküm. Hocam öncelikle düzenlemek istediğiniz STL dosyası bu. Şimdi sizin şikayetiniz şuradaki fazlalıkları yok etmek. Şuradaki fazlalıkları yok etmek. Sanırım bu objeyi tasarlayan ya da bu objeyi düzenleyen kişi bir hata yapmış. Şurada bunları birbirinden çıkartmak yerine bunları, yani bu kapak kilit sistemini buradan ay objesinden çıkartmak yerine farklı bir şey yapmış. O yüzden de iki dosya birbirinin üzerine binmiş. Yani şurada bir sürü gereksiz vertex var. Şimdi biz ne yapacağız? Öncelikle şu kapak objesini yani kilit objesini bir seçelim. Bunun için herhangi bir vertex'i seçip CTRL L tuşuna bastığımızda bu objeyi, yani seçtiğimiz vertex'e bağlı olan tüm vertexleri seçecek. Allah'a şükür arkadaş bu ikisini tasarlayan kişi bir şekilde ayrı yapmış. Yani biz şimdi bunu seçtik. Daha sonra bunu P tuşuna basıp ayrı bir obje haline getiriyoruz. Ayrı bir obje haline getirdik. Seni şöyle bir şuraya alalım. Şimdi numara keypad'den bir tuşuna basıp bu bizim ekranımızı bir düzeltelim. Evet, seçtik. Şimdi tekrar tab tuşuna basıp bu şeyi kapatıyorum. Düzenleme modunu kapatıyorum. Tabii bir basarsa tab tuşuna arkadaş. Evet. Şimdi buradan bu kilit sistemi olan objemizi seçip birazcık aşağı indireceğim ben bunu ki şu birleşim yerleri ayrı olsun ve bu objeyi bunun içerisinden çıkartalım. Bunun için de G tuşuna basıp hangi eksende hareket ettirmek istiyorum? Z ekseninde Z'ye basıyorum. Şöyle hafiften Bunu aşağı çekiyorum. Şu kadar iyidir. Daha sonra H tuşuna basıp ben bunu gizliyorum. Şuradan da zaten gizlendiği belli oluyor. Sonra bu objemizi seçip şu anahtarcıktan modifier kısmına gelip Blue and öyle bir enteresan bir şey var. Onu seçip şuradan fast diyelim ve objemizi seçiyoruz. Objemizi seçince o onun artık yani kestik. Bu ay objesini tıraşladık. Bunu buradan apply deyip kabul ediyoruz. Daha sonra Tab tuşuna basıp düzenleme moduna geçiyoruz. Şimdi düzenleme moduna geldiğimizde şu bizim silmek istemediğimiz ay objesinin herhangi bir yerine dokunup oradan bir vertex seçmemiz gerekiyor. Oradan bir vertex seçtik. Şu anda o vertex parladı da burada tam gözükmüyor. Sonra CTRL L tuşuna basıp seçtiğimiz vertex'e bağlı olan tüm vertexleri seçmesini istiyoruz. Bu şekilde seçti. Bizim ihtiyacımız olan şey bu sarı kısım. Bu diğer siyah kısımlar bizim ihtiyacımız değil. Biz bu siyah kısımları sileceğiz. Şimdi hazır sarı kısım seçilmişken H tuşuna basıp bu sarı kısmı gizliyoruz. Evet. Silinmesi gereken yerler bunlar. Sonra Z tuşuna basıp buradan bu kafes özelliğini aktif ediyoruz. Daha sonra buradan B tuşuna basıp şunların hepsini seçiyoruz. Seçtik. X tuşuna basıp buradan vertexleri sil diyoruz. Vertexleri sildik. Sonra Tab tuşuna basıp tekrardan düzenleme modundan çıktığımızda bizim ayımız geri gelecek. Ayımız geri geldi. Şu anda hala kafes modunda. Biz bunu katı objeye alalım. Ve buradan da şu arkadaşı aktif ettiğimizde elhamdülillah artık istediğiniz gibi temizlenmiş bir şekilde modelimiz çıktı. İsterseniz bunu tekrardan eski konumuna getirebilirsiniz ama bence hiç getirmeye gerek yok. Şu şekilde baktığımızda hiçbir şekilde belli olmuyor. 3D yazıcıyla da gayet güzel şekilde çıkar. Daha sonra biz bunu buradan export dediğimizde STL olarak çıkarttığımızda Dosyamız çıkmış olacak. Hazır çıkmışı da şurada var. Evet, neden hareket etmiyorsun? Hazır çıkmışı da burada. Gayet hoş oldu. İnşallah işinize yarar. Hayırlı günlerde kullanın. Selamünaleyküm.